Son dakika. Meteoroloji Genel Müdürlüğü ve Valilik tarafından yapılan ard arda uyarıların ardından akşam saatlerinde İstanbul'da kuvvetli sağanak yağış etkisini gösterdi. Pek çok ilçede sele dönüşen yağış özellikle Başakşehir ve Arnavutköy'de hayatı felç etti. Başakşehir ve Küçükçekmece ilçelerinde iki kişi sel sularına kapılarak hayatını kaybetti. Sokaklar göle dönerken araçlar ise sele kapılarak sürüklendi. İ B B Başkanı İmamoğlu bazı noktalarda yağışın yüz elli kiloyu bulduğunu aktardı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca İstanbul'un kuzey kesimini etkisi altına alan şiddetli yağışlara ilişkin sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Bakan Koca sele neden olan yağışlar nedeniyle iki kişinin hayatını kaybettiğini bildirerek su taşkını olayından beş kişi etkilenmiş ve ambulanslarımız hastanelere nakledilmiştir dedi. Her birine acil şifalar diliyorum ifadelerini kullandı. Bakan Koca yaralı durumuna ilişkin olarak da su taşkını olayında beş kişi etkilenmiş ve ambulanslarımız hastanelere nakledilmiştir dedi. İstanbul'da etkili olan sağanak yağış kentin kuzey kesimlerini vurdu. Şiddetli sağanak nedeniyle Başakşehir, Çam ve Sakura Şehir Hastanesi sular altında kaldı ve su bastı. O anlarda vatandaşlar tarafından saniye saniye kaydedildi. Son gelen görüntülerde bahçenin de sular altında kaldığı görüldü. Başakşehir'de de Millet Kıraathanesi'ni su bastı. Sosyal medyada vatandaşlar tarafından paylaşılan görüntülerde Başakşehir Millet Kıraathanesi'nin sele teslim olduğu görüldü. Kıraathanede mahsur kalan çoğu genç, çok sayıda kişi ise bele kadar gelen sel suları nedeniyle zor anlar yaşadı. Kameralar karşısına geçen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu son durumu paylaştı. İmamoğlu şu şekilde konuştu. Şu ana kadar sahada bin sekiz yüz sekiz ihbar gerçekleşti. Bazı önemli noktalarda göllenmeler ve su baskınları yaşandı. Kayaşehir istasyonumuzda göllenme ve sel sularının akışı gerçekleşti. Burada metro durağı da iptal edildi açıklamasını yaptı. Son duruma göre yağışlardan etkilenen iki vatandaşımız hayatını kaybetti. beş vatandaşımız da yaralı durumda. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.